Eda Erol'a gökyüzünden evlilik teklifi. Esra Erol'un kız kardeşi pilot sevgilisiyle hayatını birleştirmeye hazırlanıyor. Magazin dünyasında adeta bomba etkisi yaratan bir gelişme yaşandı. Ünlü sunucu Esra Erol'un kız kardeşi Eda Erol, pilot sevgilisinden aldığı sürpriz evlilik teklifiyle gündeme oturdu. Sessiz sedasız yürüttüğü özel hayatıyla dikkat çeken Eda Erol'un bu sürpriz teklife verdiği yanıt ise evet oldu. Aşk gökyüzünden geldi. Mutluluk sosyal medyada taçlandı. Geçtiğimiz hafta sonu İstanbul Boğazı'nda düzenlenen özel bir organizasyonla Eda Erol'a evlilik teklifinde bulunan pilot sevgilisi romantik anları unutulmaz kıldı. Çiftin yakın çevresinden alınan bilgilere göre Eda Erol o akşam sadece özel bir yemeğe davet edildiğini sanıyordu. Ancak gecenin ilerleyen saatlerinde tüm hazırlıklar devreye girdi. Romantik müzikler eşliğinde teknede yemek yerken gökyüzüne lazerle yansıtılan "Benimle evlenir misin Eda" yazısı herkesi şaşkına çevirdi. Bu unutulmaz anlarda pilot sevgilisi diz çökerek Eda'ya pırlanta bir yüzük uzattı. Olay anına şahit olan birkaç yakın dostu tarafından kaydedilen görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı. Eda Erol'un duygulandığı ve gözyaşlarına hakim olamadığı da öğrenildi. Eda Erol'un sevgilisinin özel bir havayolu şirketinde uzun yıllardır kaptan pilot olarak görev yaptığı, çevresinde sakin kişiliğiyle tanındığı belirtildi. İsminin Burak olduğu öne sürülen sevgilinin ailesinin de Eda Erol'u çok sevdiği, iki tarafında ilişkiyi evliliğe taşımak için uzun süredir planlar yaptığı iddia edildi. Sürpriz teklifin ardından Eda Erol sosyal medya hesabında yüzüğüyle birlikte çekildiği bir fotoğraf paylaşarak altına yalnızca evet dedim notunu düştü. Bu paylaşım kısa sürede on binlerce beğeni ve tebrik yorumu aldı. Esra Erol'un da bu mutlu habere kayıtsız kalmadığı ve yorum olarak aileye hoş geldin pilot bey yazdığı görüldü. Bu sözler sosyal medya kullanıcıları tarafından büyük beğeni topladı. Sürpriz evlilik teklifinin ardından gözler çiftin düğün hazırlıklarına çevrildi. Çiftin yaz aylarında nikah masasına oturmayı planladığı, düğünün ise İstanbul ya da Ege bölgesinde yapılacağı konuşuluyor. Balayı için ise Maldivler, Bali ve Santorini gibi romantik destinasyonlar arasında tercih yapılacağı söyleniyor. Öte yandan Eda Erol'un bir dönem nişanlı kaldığı ünlü şarkıcı Alişan ile yaşadığı geçmiş ilişkide yeniden gündeme geldi. Sosyal medya kullanıcıları Alişan bu haberi görmesin gibi esprili yorumlar yaparken çoğu takipçi Eda'nın artık gerçekten mutlu olduğunu ve bu kez doğru kişiyi bulduğunu belirtti. Magazin kulislerinde konuşulanlara göre Eda Erol ve pilot sevgilisinin aşkı daha önce birçok kez kameralardan uzak kalmayı başarmıştı. Ancak bu sürpriz evlilik teklifiyle aşkları artık herkesin gözleri önünde. Çiftin önümüzdeki günlerde yapacakları açıklamalar ise şimdiden merak konusu oldu. Gökyüzünden gelen bir aşk, Boğaz'da edinilen bir evlilik teklifi ve tüm Türkiye'nin konuştuğu bir ilişki. Eda Erol'un büyük mutluluğu bakalım nasıl bir evliliğe dönüşecek. Detaylar geldikçe sizi haberlerden haberdar edeceğim. Bizi izlemeyi, takip etmeyi ve fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.